Evet, tarihi bir süreç başlıyor. Türkiye ile Ermenistan ilişkileri dediğimizde bunu konuşacağız. Konuğumuz İstanbul Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Saynur Derman bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Yayınlar.
Tarihi dedim zira Ermenistan'la ilişkileri geliştirebilme, yeni bir sayfa açabilme noktasında 1999'da parlamento baskınından hemen sonra ki o baskından 2 saat sonra Erivan'a gitmiştim. Cesetler parlamento binasındaydı hala. Başbakanıydı, işte bir dolu bakanları, milletvekillerini öldürdüler. Tanklar çevrilmişti parlamento binasını. Sonrasında cenaze törenine ki ilginçtir o dönem Rusya Dışişleri Bakanıydı Putin. Türkiye'den de Devlet Bakanı düzeyinde bir temsil söz konusuydu cenazede. Umutlar bayağı artmıştı. Sonrasında baktık 2002'den sonra yine Ankara-Erivan arasında işte birlikte maç izlemeden tutun da bir dolu hamleler.
Maç diplomasisi derler.
Maç diplomasisi. Aynı
Futbol diplomasisi.
Kissinger'ın Çin'le Amerika Birleşik Devletleri arasındaki pimpon diplomasisi, masa tenisi, evet gibi.
Aynen.
Çok umutlandık, sonra olmadı.
Olmadı.
Erivan'da yönetimler diasporanın baskısıyla faşizan bir tutum sergilemeyi sürdürdüler.
Evet.
Bir dolu hayallerle, diasporanın işi gücü yok zaten. Kendileri Fransa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyorlar ama Ermenistan'da halk açlıkla karşı karşıya.
Tabii.
Ben açlık diyorum.
Evet.
Gördüğüm manzara bana onu söyletiyordu.
Tabii siz yerinde incelediniz.
Şimdi 29.743 kilometre karelik bir ülke, 3 milyon kadar nüfusu var ve bu diasporanın esir almış durumdalar. Onların şeyinden, kafesinden çıkamadılar. Şimdi bambaşka bir tablo ortaya çıktı. Yarın itibariyle vurguladık. Dedik ki yeni bir dönem başlıyor. İki ülke arasında karşılıklı uçak seferleri başlayacak. Ve Erivan'dan kalkacak bir uçak yarın Türkiye saatiyle 19.50'de İstanbul'a inecek. Bir Türk uçağı da Erivan'a gitmek üzere 23.35'te İstanbul'dan havalanacak. Önce bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Hatırlattıklarımı da harmanlayarak bir uzmansınız bu konuda çünkü sizin,
Tabii tabii. Kesinlikle. Öyle, öyle, öyle. Ben o bölgelere çalışıyorum daha ziyade.
evet, Ukrayna'yı da çalışıyorsunuz.
Uzmanlık alanım, bölgede kaldım.
Onu da sonra sorayım.
Evet, evet, bu bölgeler Rusya, Ukrayna ağırlıklı ama tabii bu Kafkasya, Türkistan bölgesi, bu bölgeye çalışıyorum.
Peki. Güney Kafkasya.
Uzmanlık alanım bu konuda da çok yazılarım da var.
Evet.
Yani kitaplarım var.
Hı hı, biliyorum o yüzden.
Şimdi şöyle, aslında ben geçen programımızda da sizin yayınınız değildi ama başka bir gene TRT'nin bir programında da söylemiştim. O zaman daha Ermenistan'la ilişkilerin başlangıç aşamasıydı. Hani böyle bir gelişme olacak. Bugün, yarın hayata geçiriliyor o zaman.
Mütevazı olmayayım. TRT Haber alanında uzman isimleri.
Evet.
Her konudan anlayanları değil.
<laughs>
Alanında uzmanları çıkarıyor. Buyurun.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey, bizim Ermenistan'la meselemiz aslında biz yeni dönemi söyleyeyim. Yani tarihi tabii şimdi tarih sürecine girersek 1918'lere girmemiz gerekecek. Onların tehcir iddiaları var. Hatta Wikipedia'da bile hala soykırım diyor. Dikkat ederseniz o dikkatimi çekti. Onunla ilgili biz Wikipedia'ya defalarca uyarmamıza rağmen yine soykırım olarak orada belirtilmiş.
Çünkü diasporanın Amerika Birleşik Devletleri merkezli bir etkisi tartışılmaz.
Aynen, evet, evet. Orada belirtilmiş ve defalarca bu yazıldı, çizildi. Amerika'nın kendi uzmanları Justin McCarthy Yüz Binlerin Sürgünü kitabında bunu söylemesine rağmen ısrarla bıktı artık kendisi de.
Justin McCarthy bıktı artık bunlarla uğraşmaktan. Ömrünü neredeyse buna harcadı New York'ta.
Ben kendisiyle de tanıştım, kendisiyle de konuştum.
Evet.
Birçok Ermeni toplantısında da bir araya geldik. Sadece Justin McCarthy değil, birçok onların aslında Bernard Lewis'ten tutun birçok kendi uzmanları bu konuyu söylüyor, tarihçileri söylüyor bunun bir soykırım olmadığı yönünde ve böyle bir şey yok.
Keith Lowry.
Yani sayı olarak aynı. Sayı olarak da zaten o miktarı olsa Ermeni diye bir şey kalmayacak. Yani eğer o tarih kayıtlarda.
Tarihi kayıtlarda zaten o dönemin Dışişleri Bakanları falan büyükelçileri söylüyor Ermenilerin.
Bir de Fuat Bey soykırım tanımlamasına da uymuyor. 1948 Birleşmiş Milletler Cenevre Sözleşmesi'nin soykırım tanımlamasına göre bir ırkı kasıtlı olarak yok etmek anlamında.
Stalin gibi, Hitler gibi.
Aynen. Eğer öyle olsaydı Kayseri'deki, İznik'teki Ermeniler de aynı şekilde olurdu. Bir mavi kitaptan yola çıkılarak böyle bir iddia.
Benim rehberim rahmetli hemşehrim Hrant Dink hocam.
Tabii, tabii. Kesinlikle. Hrant Dink mesela bu meseleye en uzlaşmacı bakanlardandı. Ama maalesef öldürüldü ve öldürüldükten sonra biliyorsunuz özellikle diaspora ile o dönem Dışişleri Bakanı geldi cenazeye, Ermenistan'la ilişkiler. Ama hiçbir zaman, ben bunu her zaman söylüyorum, diaspora Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin gelişmesini istemez. Neden? Çünkü bir kere bir soykırım iddiaları var. Buradan beslenen bir diaspora var. Amerika'daki, Fransa'da özellikle çok.
Nemalanıyorlar hocam.
Ben bunu yazdım da Fransa'nın Avrupa Birliği ve bir projemiz vardı bu Türkler ve Ermeniler diye Fransızca ve İngilizce ve Türkçe olarak bu yayınlandı. Bu web sitesinde de var. Sadece ben değil, yani konunun uzmanları birçok hocalar tarafından bu yapıldı. İlgililer olursa bunu okuyabilirler. Ben mesela Amerika'daki, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki diaspora ve Avrupa Birliği'nin diaspora faaliyetleriyle ilgili kaleme aldım. Gerçekten de Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başlangıç noktasına bakarsanız oradaki soykırım anıtının tanımlanması ve buradaki faaliyetler ve daha esas tabii Fransa'daki çok büyük bir Ermeni lobisi var. Zaten bunun destekleri var. Özellikle Ermenistan'ın bugün bu kadar ekonomik yönden zayıf kalması, zayıflamasının arkasında da aslında diaspora var. Çünkü Ermenistan'ın güçlenmesini istemiyor, Türkiye ile güçlü ilişkiler kurulmasını istemiyor. Ermenistan'ın çıkışı da yok. Türkiye sınırlarını kapattığı andan itibaren Ermenistan'ın hiçbir şekilde bağlantısı da olmayacak. Yıllarca mesela bu Nahçıvan koridorunun Azerbaycan'la aramızda bir set olarak çekilmiş ve çok şükür ki en sonki yapılan anlaşma ve ateşkes sonrasındaki bunların artık düzelme sürecine girmesi ve Azerbaycan'ın Türkiye ile beraber eş zamanlı uyumlu çalışmaları sonrasında gerek Ermenistan'la gerekse Türkiye ve Azerbaycan ilişkileri arasındaki bir ivme kat etmesi, yani hızlı bir iyileşme eğilimine girmesi aslında yine diasporanın istemediği bir şey. Ben şöyle düşünüyorum, bu aslında kimin işine yarar? Bu Ermenistan'ın işine yarar. Türkiye'nin Ermenistan'la olan ticareti veya gelişmesi kime? Zaten onlar bunu söylüyorlar.
Yani Alican sınır kapısı bunların nesi diyelim nefes borusu.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Aynı. Ben aynı durum Yunan adaları diye nitelendiriyoruz. Yunan adaları değil tabii, Ege adaları o bölgede. Mesela o Meis adasında sürekli geliyorlar Türkiye'ye, Türkiye'den mal alıp gidiyorlar. Yani her açıdan onlar Türkiye'nin mevcut yapısına muhtaç durumdalar. Ve hiçbir şekilde diaspora her şekilde Amerikan seçimlerinde de mesela her onlar adayı destekliyor. Çünkü kim kazanırsa kazansın onların yanında olması lazım.
Tabii Los Angeles Times gazetesi mesela özellikle.
Tabii Los Angeles zaten o bölge, Kamala Harris şu anki yönetimde dahil olmak üzere fark etmez.
Başkan yardımcısı.
Başkaları da olsa zaten bununla besleniyorlar. Hep bir mağdur duygusu ama gerçeklerden yola çıkılarak değil.
John Kerry de öyle beslemediler mi?
Mesela soykırımlar aynen öyle.
Massachusetts'taki, Boston yakınlarındaki Watertown mıydı?
Evet.
Watertown'daki diaspora.
Şimdi soykırım yapan ülkeler yok mu? Var. Soykırım tanınması uyan ülkeler yok mu? Var. Bu ispatlanmış da yapılmıştı. Ama Türkiye'nin bu tanımlamasına uymamasına rağmen özellikle bu Karabağ sürecinde bile hep bu kullanıldı. Yani Azerbaycan-Türkiye ilişkileri arasındaki Dağlık Karabağ meselesinin çıkış noktasında bile hep Türkiye'nin Paşinyan'ın açıklamaları var son dönemde, biliyorsunuz o dönemde. Tabii ki şu son süreçte özellikle ben bu 2020 hani kendi ayağına kurşun sıkmak gibi bir şey oldu aslında. Kendileri saldırdılar ve sonunda da çok farklı bir tablo. Ama aslında ben Paşinyan'ın ikinci defa tekrar seçilebileceğini hiç düşünmüyordum. Çünkü Karabağ klanına rağmen böyle bir şey yapmıştı ve Fransa'yla özellikle Macron yönetimiyle yakın ilişkiler kurması, Rusya tarafından Kolektif Güvenlik Örgütü'nün buraya işletilmemesi ve Rusya tarafından kötü adam ilan edilmesine yol açtı Paşinyan'ın.
Rusya da bıktı artık Ermenistan'ın şımarıklığından.
Aynen öyle. Ve zaten neden Rusya Ermenistan'ı destekliyor? Mesela hiç bu yönden baktık mı?
Askeri anlaşmadan dolayı mı diyorsun?
Rusya neden Ermenistan'ı destekledi? Hani Azerbaycan'la olan ihtilaf meselesinde.
Neden? Mesela hiç bunları konuşmuyoruz. Çünkü İran da mesela aslında Müslüman olmasına rağmen Ermenistan'a destekledi. Çünkü
Ama İsrail Azerbaycan'ın yanında yer aldı.
Azerbaycan'ın. Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Güney Azerbaycan dediğimiz bölge İran'ın kuzeyi oluyor. Bu bölgenin istikrarı ve buranın tabii.
Bir cümle vurgulayayım. 2800 kilometre karelik bir alan Karabağ'da hala Ermenistan'ın işgali altında.
Evet. İşgali altında. Laçin, Kelbecer, Agdam, bu işte belirli bölgeler, rayonlar bunlar alındı.
Evet.
Şuşa Beyannamesi bu bizim için çok önemli. Türkiye ile müttefiklik anlaşması o eski yıllardan kaynaklanan.
Ki bugün de Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Şuşa Beyannamesi'ne vurgu yaptı.
Evet. O çok önemli.
Ve
Zengezur Koridoru çok önemli yine.
müttefiklik teklifi şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu gelişmeyi, bu uçak seferlerini biraz oraya odaklanarak bu neyin kapısını açmış olacak ya da işareti olacak?
Evet. Tabii tabii. Şimdi siz az önce söylediniz hani futbol diplomasisi veya işte başka 2009'da bir protokol imzalanmıştı bu diplomatik ilişkilerin geliştirilmesine yönelik İsviçre'de.
Evet.
Fakat daha sonra bu diplomatik metin, protokol yürürlüğe girmedi. Hem Ermenistan tarafından Türkiye onu Millet Meclisi'ne sundu ama bu onaylanmadı ve 2018'de tümden ilişkiler koptu. Ve ondan sonraki süreçte Ermenistan'la olan bizim çok bir ilişkimiz de olmadı zaten. Özellikle bu en son yaşanan.
Olamazdı. Siyasi istikrarsızlık da Erivan'daki
Olamazdı tabii. Siyasi istikrarsızlıklar var, birçok faktör var. Bunun yanı sıra düzelmeyen bir sürü sıkıntılar var, bir de baskılar var. Mesela Sarkisyan'ın bir açıklaması vardır. Bilirsiniz öğrencilere sunduğu 2011 yılındaki yaptığı bir konuşmada biz Karabağ aldık, Ağrı'yı da alacak mıyız diyorlar. Hani biliyorsunuz onların meşhur Ağrı efsaneleri, Kars Ağrı.
bilmez miyim?
O da diyor ki o zaman Ağrı'yı da siz alın diyor. Yani biz Karabağ aldık. Yani bu derecede bir düşman siyaseti belirleyen liderlerin seçilmesi. Orada kimler vardı? Petrosyan vardı, Sarkisyan vardı, Paşinyan, birçok yani liderlerle doğru orantılı.
Ama Ter-Petrosyan dönemi sanki daha böyle
Petrosyan dönemi daha bir uyumluydu sanki, evet.
uyumlu ve ılımlı ve de umut vaat eden bir süreçti.
Ama yine de ama bakıldığı zaman çok fazla diasporanın baskısı orada hissedilir.
Evet.
Bakın en son şeyde bu seferler ben her zaman olayların savaş yerine diplomasiyle çözülmesi taraftarıyım çünkü.
Şimdi bu seferler ikinci fotoğraf ne olur önümüze çıkacak uçak seferlerinin dışında?
İkinci fotoğraf ne olur? Ben hala
Türkiye'de bu arada 40 bin 50 bin civarında da Ermenistan vatandaşı gelmiş burada ekmek kazanıyor.
var tabii, tabii. Tabii, tabii.
Evet.
Onlar Gürcistan'a da gidiyorlar zaten. Gürcistan'da da burada, yani Ermenistan şu an ekonomik olarak darboğazda. Bakın Ukrayna'da da aslında yani ekonomik çıkış noktası aslında.
Göçük durumda.
Yani bu son yaşanan olaylarda bunu gösteriyor zaten ve Paşinyan'ın tekrar seçilmesi bile bunu gösteriyor esasen.
Bunun ancak dediğim gibi Ermenistan'a yararı olur ama biz burada Azerbaycan'la koordineli hareket ediyoruz. Yani Azerbaycan'ın ki daha öncesinde Azerbaycan'la ilişkilerimiz bozulmuştu bu Ermenistan meselesi yüzünden.
Cumhurbaşkanı Erdoğan söyledi. Azerbaycan'la eşgüdümlü, eş zamanlı hareket edilecek.
Eşgüdümlü. Evet, onu söylemek çok önemli. Yani bu yaptığımız hamleler bizim Azerbaycan'ı küstürmeyecek şekilde yapılıyor.
Ermenistan'la yeni bir açılım politikası.
Eş zamanlı zaten Sayın Aliyev'in de açıklamaları var. Biz gerekirse biz de hani buna uyarız dendi ama tabii bu demek değil ki Karabağ'da, Hocalı'da yıllardır ki yıl dönümü geliyor Şubat ayında Hocalı katliamı, resmen katliam yani bir sürü kişinin ki ben görüntüleri izleyemedim yani o derecede.
Hocalı'da evet katliam. Soyun kurutulması, evet yani soykırım bu.
O soyun kurutulması, ve bunun yıllarca 20 Yanvar olayları birçok olay o kadar çok siz az önce mesela Ermenistan'daki olayları anlattınız. Tabii bunu yaşayan biri olarak anlattınız. Tabii ben de gördüm bunların o şehitler hiyabanını gördüm Bakü'deki ve diğer şeyleri. Gerçekten çok şehit verdiler. Elçi Bey döneminden sonra Elçi Bey'in biliyorsunuz öyle bir tezi vardı. Sonra Aliyev dönemi, Ebu Feyz Elçi Bey, evet.
Ebu'l-Feyz Elçi Bey
Ve bu son yaşanan dönemde gerçekten çok büyük kayıplar var. Yani bu demek değildir ki Ermenistan'la ilişkiler iyi olduğunda biz bunları unutalım. Tabii ki Azerbaycan halkı bunu unutabilir mi? Bu kadar şehit vermiş, bu kadar halkı zor durumda kalmış.
hala şehit veriyor dikkat ederseniz.
Hala şehit veriyor ve son derece provokatif.
Karabağ'da provokatif saldırılarına ve mayın haritasını vermiyorlar hala.
Yakarak çıktılar, yakarak. Yani mayın haritasını vermiyor.
Evet, mayın haritasını vermiyorlar.
Bir sürü kişi hala orada bir sürü Azerbaycan genci şehit oldu.
İzleyenlerimizden bilmeyen olabilir.
Hı hı.
Bence bilmeyen vardır tabii ki. Ben de ders çalıştığım ya da işte muhabirlik dönemimden hatırladığım için mayınla ilgili birkaç belgesel hazırlamıştım.
Tabii.
Bir mayının öldürücü etkisi 75 yıl sürüyor.
Tabii, tabii.
Ve gömüldüğü noktadan 20 kilometre uzakta bulunabiliyor.
Tabii.
Yani iklim değişimde, daha doğrusu işte kar yağıyor, yağmur yağıyor. O gömüldüğü noktadan hareket ederek 5 ile 20 kilometre arasında yer değiştirdiğini ortaya çıkarmış durumda.
Evet.
Oxfam'ın bir raporundan hatırlıyorum, İngiltere merkezli. Şimdi bu mayın haritasını vermediğiniz zaman siz istediğiniz kadar dostane olmaya çalışan hamleler yaptığınızı iddia edin, söyleyin.
Çok doğru.
75 yıl o mayınlar can almaya, dünyanın en sinsi ölüm makinesi.
PKK yapmadı mı bunu yıllarca, yıllarca?
Onlar, evet. Şimdi bu gerçeği de hatırlatarak devam edelim diyorum. Son olarak Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ki Azerbaycan Savunma Bakanı Ankara'daydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Milli Savunma Bakanı'yla da bir araya geldi. Ve sonrasında Hulusi Akar dedi ki Ermenistan'a uzatılan barış elinin değerlendirilmesini bekliyoruz.
Bu artık işin kırmızı çizgisi. Bu el karşılık bulmaya mı başlayacak yarından itibaren uçak seferleriyle beraber?
Şimdi bu el daha önce de uzatıldı yalnız. Onun için ben yani tabii ki bu olumlu bir gelişme ama yine de temkinli hareket edilmesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü biliyorsunuz uluslararası ilişkilerde çıkarlar olayları belirliyor. Dolayısıyla bu evet önemli bir hamle ama yine de her halükarda temkinli hareket etmek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü Azerbaycan gibi değil Ermenistan, yani Türkiye açısından. Böyle bakmak lazım. Tabii işin sadece birçok boyutu var, güvenlik boyutu var, tabii ilişkilerdeki diplomatik boyut var, birçok faktör ama tabii ki Ermenistan açısından aslında bence en önemli boyut ekonomik boyut.
Evet. Şimdi nereye bakıyorsunuz ben konuşurken diyebilirsiniz.
Yok yok, olabilir.
Özür dilerim çünkü şu açıklamayı da hatırlatmak istiyordum. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın geride bıraktığımız saat diliminde Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi.
Evet.
O görüşmenin başlıklarından birini de Türkiye-Ermenistan arasındaki normalleşme süreci ve Azerbaycan-Ermenistan arasında kalıcı barışın sağlanmasının bölgenin istikrar ve refah açısından nedenli önemli olduğu da konuşulan başlıkların öne çıkan satırlarıydı. Zira yarın bu uçak seferlerinin başlayacak olması Washington yönetimi tarafından da Türkiye'yi takdir eden bir hamle olarak vurgulanıyor.
Hı hı.
Bunu
Ama Ermeni soykırım kararını da o zaman geri çekmeleri gerekiyor.
orada işte onu çekme ihtimallerini ben görmeyenler arasındayım.
Evet.
Zira Reagan döneminde de hatırlarsanız, evet, başlattı Hollywood'un artisti <laughs> ne anlardı dış politikadan, ne anlardı siyasetten ama popüler figür olarak.
Reagan esas o dönemde söylenmişti, evet. Evet. Ama o bir proje gibi bakmak lazım buna.
Evet, cenazesinde bulundum ben <laughs> Ronald Reagan'ın gidişini de.
Yani evet. <laughs> Neredeyse sadece Ermeni değil, Rum Pontus için de böyle bir şey var biliyorsunuz Türkiye. <laughs>
Paranın demokrasiyi belirlediği ülkedir benim açımdan Amerika Birleşik Devletleri.
Öyle, öyle, öyle.
Siyaset arenasında kongre seçimleri.
Hı hı. Ya özellikle son dönemde Fuat Bey, yani maalesef haklı olanın değil güçlü olanın kazandığı bir süreç.
Evet.
Dolayısıyla oyunun şartlarını kazananlar yazıyor, tarihi de kazananlar yazıyor.
Bakalım kongrede inşallah etkili olacak bir ismi görürüz Mehmet Öz'ü.
Öyle bakmak lazım.
Çünkü Türkiye'den şöyle bakıldı bu konuda.
Evet.
Yani Amerikan vatandaşlığına geçişler hep böyle soru işareti olarak böyle saçma sapan bir görüş vardı.
Evet.
Allah'tan ki rahmetli Turgut Özal döneminde ya bir ülkede yaşıyorsanız o ülkede siyasi ve ekonomik olarak güçlü olmanızın yolu da o ülkenin işte çifte vatandaşlığı da kabul eden bir ülke olarak geçin vatandaş olun diye.
Tabii. Tabii.
Mesela Hollanda vatandaşı olmuş Türkler için kimse soru işareti ortaya atmaz ama Amerikan vatandaşı olunca niye Amerikan vatandaşı oldu diye bizim iç siyasette malzeme haline getirilmiş bir şey.
Öyle.
Allah'tan onu aştık herhalde. O noktaya geldik.
Evet, evet, evet.
Şimdi eğer kongre seçimlerinde Türk asıllı Amerikan vatandaşı sayısı evet 1 değil 5 olursa 10 olursa Ermeniler gibi Rumlar gibi güçlü hale geliriz diye düşünenlerdenim.
İnşallah. Tabii, o çok önemli. Yani ses açısından tabii.
Çok beylik laflar etmeyeyim karşımda hoca varken.
Tabii, tabii. Yani bugün zaten Amerikan parlamentosunda Ermenilerin güçlü olmasının ve bu kadar çok bu tasarının gündeme getirmesinin temeli sebepleri budur. Yani Amerikan sistemi zaten çok farklı. Kongre var, senato, yani
Evet, Temsilciler Meclisi ve Senato kanadında.
çok farklı kanallardan geçiyor. Ama bu kanatlarda Ermenilerin, Ermeni lobilerinin çok güçlü olması ve tabii genelde Los Angeles bölgesi, yani bölgede de kalan biri olarak çok net biliyorum.
Evet. Öyle. Ben de Massachusetts'ı bir oradan biliyorum.
Evet, yani evet.
Son 1,5 dakikamızmış. Ukrayna için bir şeyler söyler misin?
Ukrayna için şunları söylemek isterim. Şimdi özellikle bu gerçekten bir yapboza döndü. Bu enteresan bir durum oldu. Ama ben en başından beri söylüyorum krizin. Putin'in bölgeyi herhangi bir çatışma yaratacak şekilde işgal etmeyeceği kanaatindeyim. 100 bine yakın bir asker yığdı ancak bunun sebepleri tamamen kendi yakın çevresi olarak adlandırdığı ülkelerin NATO güdümlü, NATO kontrolünde Batı kanadına girmesini engellemek için. Özellikle Slav, yani bir Avrasya hakimiyetini düşünürsek, Neo-Avrasyacılık açısından meseleye bakarsak, bu doktrinle, yakın çevre doktriniyle Putin kendi hakimiyetinde olan bölgelerin NATO güdümünde olmasını istemiyor.
Hı hı.
Bütün mesele budur. Aslında bu bir Ukrayna açısından da tabii çok farklı sistem. Özellikle Doğu Ortaklığı programına girmek ve bu artık NATO olsun, Avrupa Birliği olsun, bu burayla daha ekonomik olarak güçlü bağlar kurulmasını istiyorlar. Onlar
Editörüm Köksal Gökçe yazıyor. Diyor ki süre bitti ama savaş mı yoksa uzlaşma mı kazanacak?
Evet. Uzlaşma kazanacak çünkü Avrupa Birliği içerisinde ve NATO içerisinde çatlaklar var. Almanya'nın Rusya ile çok iyi ilişkileri var. Ayrıca enerji monopolini elinde tutan bir güç Rusya. Pragmatik politikalar var. Dolayısıyla bütün bunları hesaba katarak bir uzlaşma olacaktır diye düşünüyorum.
Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Saynur Derman. Yayınımıza derman oldunuz. Sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim. İyi geceler diliyorum.
Keyifliydi.
Sağ olun hocam.
<laughs> Sağ olun, iyi yayınlar.
Evet, saatlerimiz 23.41'i gösteriyor. TRT Haber'de Gece Bakışı devam ediyor.